Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 46. bölüm Ferit sokakta sahnesi seçilirken Seyran'la Ferit'in arkadaşlar işte böyle görüntülendi. O görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Ferit sahnesini sizler de seviyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlar bizleri bekliyor. Bu akşam yeni bölüm yayınlanacak arkadaşlar. Bölümün ardından fragman görüntülerini, bölümün ardından güzel paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın 46. bölüm kamera arkası görüntülerini sıcak sıcağına sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.